Abi bize Full HD çözünürlükte IPS panelli yüksek tazeleme hızını destekleyen ve biraz da büyük boyutlu bir monitör önerir misin diyenlere özel Asus'un TUF Gaming VG279Q1A model monitörünü tanıtıyor olacağım bu videoda sizlere. Hiç vakit kaybetmeyip inceleme kısmına da geçmek istiyorum. Fakat öncesinde şunu da belirteyim. Bu video satış odaklı bir içerik değildir. Videonun altına bulduğum en uygun fiyatlı linki ekleyeceğim ki yaptığım araştırmada bu monitör şu anda 4200-4400 TL civarında ama İtopya yeni mağazaya özel internet satışında da bu monitörü 3699 TL'de satışa koymuş. O yüzden vakit kaybetmeyip hızlıca çekiyorum arkadaşlar. Şimdi monitöre baktığımız zaman panel boyutu da 27 inç olduğundan dolayı oldukça büyük boyutlu. Yani yaklaşık 61 santim genişlik ve ayak yüksekliğiyle beraber 46 santim bulan bir yüksekliği bulunuyor. Asus'un TUF çizgilerine zaten sahip. Arka panel tamamıyla plastik bir malzeme. %100 VESA desteği bulunuyor. Yani duvarda monte edebiliyorsunuz monitörü. Ayak kısmına baktığınız zaman tamamıyla sabit bir stand mevcut. Fakat üçgen ayağını ayrı olarak monte etmeniz gerekli. Oldukça sağlam olduğunu söylemek istiyorum. Ergonomik kısmına geldiğimiz zaman ise hareket kabiliyeti biraz kötü. Yani monitör sağa sola yaklaşık 16 derecelik bir açıyla hareket edebiliyor. Öne ve geriye doğruysa 20 derecelik bir açıyla eğme imkanınız mevcut. Yani yukarı aşağı hareket edemiyor bu monitör. Asus belli bir ergonomiyi sabit tutmuş bu modelde. Masanızda karşınıza koyduğunuz zaman monitörü çok rahatsız etmedi beni açıkçası. Ama tabii de bu kısmına eksi puan da vermek istiyorum arkadaşlar. Hemen arkasında görüntü çıkışlarına geldiğim zaman bir adet DisplayPort 1.2, 2 adet de HDMI 1.4 bağlantıları yer almış. Burada şu bilgiyi vermem lazım. HDMI bağlantısı üzerinden Full HD 165 Hz tazeleme hızını alamıyorsunuz. 144 Hz ile sınırlı 1.4 girişi. Fakat DisplayPort'tan Full HD 165 Hz çözünürlükleri elde etmeniz mümkün kılınıyor arkadaşlar. Unutmadan Asus bu monitörün kutu içeriğine bir adet DisplayPort kablosu eklemiş. Yaklaşık 1.8 metre uzunluğunda, yani HDMI kablosu koymaya gerek duymamış ki zaten DisplayPort kablo ile yüksek tazeleme hızını elde edebiliyorsunuz bu monitörde. Monitöre güç sağlaması adına ise kutu içerisinden bir adet 65 Watt güce sahip adaptör çıkıyor. Bu adaptörde fişe takabilmeniz adına bir adet güç kablosu da eklenmiş. En can alıcı kısımlarına geldiğimizde ise boyut itibariyle videonun başında dediğim gibi 27 inç arkadaşlar. 1920 1080 piksel çözünürlükte ve standart 16:9 en boy oranında bir monitördür bu. Panel özelliklerinde ise LED arka aydınlatmalı IPS bir panel bulunmuş. 1000'e 1 standart kontrast oranları ve %100 sRGB renk gamutlarını destekleyebiliyor. Burada dikkat edeceğimiz noktalar parlaklık, tazeleme hızı gibi detaylar olacak elbette. Asus VG279Q1A model monitöründe gerçek 8 bit panele yer vermiş. Yani öyle 6+2 FRC gibi değil. Gerçek 8 bit panellerin sağlamış olduğu en büyük artı renkleri daha doğru vermesi ve yoğun renkli görsellerde gradyan geçişleri doğru düzgün sizlere aktarabilmesi. Yani 8 bit panelin önemi gerçekten de çok büyüktür. Bunu belirteyim. Parlaklık noktasında 250 kandela maksimum parlaklığı var ki bu değeri tam anlamıyla zaten verebiliyor. Yani gün içi kullanımda işte film izlerken veya oyun oynarken ki detaylarda parlaklığı oldukça tatmin edici, yeterli. Fakat benim kanaatimce bence düşük kalmış. Yani bunun minimum 300-350 kandela değerlerinde olmasını yeğlerdim. Bu noktada şunu söylemek isterim. Yani tamam, oyunlarda çok iyi, gün içi kullanımda çok iyi. Fakat benim gibi profesyonel iş yapacaksanız, yani Photoshop'tur, işte video edit'tir gibi detaylarda maalesef parlaklık düşük kalabiliyor arkadaşlar. Bunlar dışında 165 Hz gibi yüksek tazeleme hızlarını ve griden griye 1 milisaniye düşük tepkime sürelerini barındırabiliyor. Burada parlaklık noktası şuna değineceğim. Monitörde bu kadar düşük tutmanın sebebi zannedersem özellikle oyunculara hitap etmeleri. Çünkü panel tarafında yapmış olduğum testlerde ne arka aydınlatmalarda bir ışık sızması sorunu oldu, ne siyahlarda bir bozulma oldu, ne beyazlarda bir sıkıntı çıktı. Lag gibi, titreme gibi sorunlar kesinlikle yaşamadım. Yani adamların belli başlı özellikleri kısması bence uzun ömürlü olmasına yönelik yapılmış bir detaydır diye düşünüyorum açıkçası. Sonracığıma Sync destekleri zaten sunulmuş. Monitörün hemen sağ arka kısmında 4 tane tuş ve bir tane de joystick ile menüsüne erişebiliyorsunuz. Buradan menüye eriştiğinizde Adaptive Sync desteklerini açıp kapatmanız da mümkün kılınmış. Yani Nvidia ekran kartınız varsa G-Sync ile, AMD tarafındaysa FreeSync Premium desteğiyle kullanmanız mümkün. Bu sayede oyunlarda yırtılma, gecikme gibi sorunlar en aza da indirgeniyor. Ayrıca Asus'un bu model monitöründe ELMB desteği de sunulmuş. ELMB'nin açılımı Extreme Low Motion Blur, yani düşük hareket bulanıklığı. Bu da oyunlarda hızlı aksiyon anında sağa sola dönüşlerde işte yukarı aşağı baktın ettin, gölgelenmeyi aza indirgiyor ve daha net bir görüş sağlıyor sizlere. Karakterleri ve ortamı daha net görüyorsunuz. Kaldı ki flicker free özellikleri ve düşük mavi ışık destekleri de sunulmuş. Bunları da yine menüsünden dediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Oyuncular için gerekli detaylar sunulmuş. İşte Game Plus kısmında hedef artısı, FPS göstergesi gibi özellikler zaten var. Ayrıca menü içinde kalibre edilmiş modlar da bulunuyor. İşte yarış modu, manzara modu, sRGB modu, FPS modu gibi. Bunların içinde en güzel kalibre edilmiş olanı yarış modudur. Bunu da söyleyeyim. Yani hem oyunlarda hem günlük kullanımda hem video izlerken, film izlerken, iş yaparken kullandığınızda yarış modunu kullanmanızı ben şiddetle de tavsiye ediyorum. Açıkçası değinecek çok bir şey kalmadı. Dahili hoparlör de var. Bazı kişiler bu monitörde hoparlöre ihtiyaç duyabiliyor. 2x2 wattlık hoparlör yer almış bunda. Hatta sesini de canlı dinletmek istiyorum size. YouTube'dan telifsiz bir tane müzik açtım. Bu şekilde yani gayet güzel. Biraz dinleyin. İleri alayım.
Yani çok ahım şahım detaylı bir bas elbette ki yok ama bence müzik dinleyecek seviyede hoparlör yer almış. Çok kısık değil. Şu an bu zaten son sesi bu arkadaşlar. Yani şuradan da kısayım, tekrardan açayım duyabileceğiniz gibi. Eğer ben abi direkt monitörü alayım, koyayım masama, hızlıca kullanayım, yok yükseklik ayarıymış, yok bilmem neymiş benim umurumda değil derseniz kaliteli uzun yıllar götürecek, işte ışık sızması olmasın, titreme sorunları olmasın dediğiniz noktada böyle bir monitör bence tercih edebilirsiniz. Yani aklınızın bir kenarına yazın derim. Ama tabii ki de biraz daha profesyonel iş yapacağım, video edit bilmem ne yapacağım, parlaklık benim için önemli dediğiniz noktada bu monitör sizleri tatmin etmez diyorum. Ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu bitirip 4090'a başlayacağım. Hoşçakalın.